Selamun aleyküm pirdaşlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hepiniz videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada beni soracak olursanız ben çok iyiyim çok şükür. Pirdaşlarım benim S küp artı Ç küp serisine yani 3 soru 3 çözüm serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki bu videoda neler göreceğiz? TYT'den kümeler, AYT'den limit ve geometriden de dikdörtgen konularını görüp bunlarla ilgili bilgilerimizi haznemize doldurup ve sorularımızı çözeceğiz inşallah. O zaman haydi bakalım turşihanlar rızık zamanı. Haydi bismillah. Şimdi ilk neydi konumuz? Kümeler. Alt küme kavramıyla başlayalım. Şimdi pirdaşlarım benim alt küme nedir? A ve B. Bakalım he. A ve B herhangi iki küme olmak üzere. A kümesinin her elemanı B kümesinin de bir elemanı ise A kümesine B kümesinin bir alt kümesi denir. Veya A B'yi kapsar denir. Kapsar işareti de pirdaşlarım benim U harfinin saat yönünde 90 derece dönmesiyle elde edilir. Bu şekilde gösterilir. Eğer A kümesinde B kümesinde olmayan en az bir tanecik bile bir eleman olursa A kümesi B'nin alt kümesi olmaz diyoruz. Bunu da bu alt küme işaretinin üstüne bir çizik atarak gösteriyoruz. Tamam mı? Eğer A kümesi ile B kümesinin A kümesi B kümesinin alt kümesi ve aynı zamanda da tüm elemanları aynıysa bunu da alt kümenin işaretinin altına bir tane çizik atarak gösteriyoruz. Hani biz eşitsizliklerde küçüktür, küçük eşittir yaparız ya. Aynı mantık. Alt kümedir, alt küme ve eşittir şeklinde düşünebilirsiniz. Tamam. Şimdi bu alt küme kavramı da şöyle. Diyelim ki mesela bu A kümesi, bu da B kümesi. Siz bunu nereden hatırladınız? Temel kavramlarda sayı kümelerini gösterirken sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, reel sayılar gibi. Tamam. Bu şekilde. Bu A, B, A'yı kapsar demek. Bir de ikisinin de aynı olduğu var ki o da şudur. A ve B'nin aynı oldu. Şu şekilde, tamam mı? Bu da şu. En son anlattığıma örnek teşkil ediyor. Haydi bakalım özelliklere bakalım. Her küme kendisinin alt kümesidir. Gerçekten öyle. A kümesi A kümesinin bir alt kümesidir. Çünkü A kümesinde olan her eleman A kümesinde de vardır, değil mi? O yüzden bu doğrudur. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Çünkü her küme bir boş kümeye aynı zamanda sahiptir. A alt kümesidir B'nin ve B alt kümesidir C'nin ise A alt kümesidir C'dir. Biz bu özelliğe geçişme özelliği diyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 3 kişi var. A B'den kısa, B C'den kısa. O zaman otomatikmen A da C'den kısa olur, değil mi? Mesela böyle düşünebilirsiniz. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n'dir. İşlemli sorularda bunu kullanacağız. N elemanlı bir kümenin öz alt kümesi 2 üzeri n eksi 1'dir. Peki öz alt küme nedir? Öz alt küme de bir kümenin kendisi dışındaki tüm alt kümelerine öz alt küme denir. Tamam. Çünkü şöyle düşünün pirdaşlarım benim. Bir kümenin Boş elemanlı alt kümesi, boş elemanlı alt kümesi olabilir. Bu şu altta da şunu göstereyim, ondan sonra söyleyeyim. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin sayısını biz kombinasyon yardımıyla buluruz, tamam mı? Şimdi şöyle diyelim. N elemanlı bir küme olsun. Bunun boş kümesini n'in sıfırlısı şeklinde gösteririz. Sonra artı deriz. Bir elemanlı alt kümelerini n'in birlisi şeklinde gösteririz. Daha sonra artı diyorum, iki elemanlı alt kümelerini bu şekilde nokta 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 n elemanlı alt kümelerini de şu şekilde gösteririm. Bakınız pirdaşlarım, şu bizim için boş küme kavramıdır, tamam mı? Boş küme. Şu kümenin kendisidir. Tamam. Şu pardon, bu kümenin kendisi değildir. Bu kümenin bir elemanlı alt kümeleridir, tamam mı? Bir dakika. Hop hop. Heh. Şimdi şu da kümenin kendisidir, tamam. Çünkü n'in n'lisi. Yani 6 elemanımız var. 6 elemanını da alıyoruz alt kümeyi yaparken, kombinasyon yaparken. Bu kümenin kendisini oluşturuyor. Şimdi öz alt kümede de aha da bu olmayacak. Yani kümenin kendisi olmayacak. N'in n'lisi olmayacak. N'in n'lisi neydi kombinasyonda? Daha kombinasyonu işlemedik fakat ama lakin burada diyelim ki 6'nın altılı kombinasyonu ikisi de eşitse 1'e eşittir. Şimdi bunların hepsini toplarsanız siz göreceksiniz ki 2 üzeri n ifadesini buluyorum, tamam mı? Şimdi buradan da 1 çıkartırsam 2 üzeri n eksi 1 olur. Yani öz alt kümesi olur. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Haydi geçelim alttaki şeylere. Sorularımıza geçiyormuşuz. Şimdi diyor ki Z kümesinin alt küme sayısı kaçtır? Şimdi buradaki elemanları sayalım. Bu bir eleman. Tamam. 1, 2, 3 tane eleman. 4, 5, 6. Bunu 7, 8, 9, 10 diye saymayacağız değil mi? Çünkü parantez içerisinde 7. Toplam 7 tane elemanımız var. 7 tane 7 tane elemanın alt küme sayısını nasıl buluyorduk? 2 üzeri n'den, yani 2 üzeri 7'den 128'miş. Anlaştık mı? Tamam. Örnek 2'ye geçelim. 8 elemanlı bir kümenin en az 6 ve en fazla 5 elemanlı alt kümelerinin sayısının toplamı kaçtır? Şimdi şöyle bakacağız olaya. Şimdi hani kombinasyon yaptık ya. N'in sıfırlısı, n'in birlisi. İşte kombinasyonu kullanacağız bu soruda da. Nasıl kullanacağız? Şöyle. Şimdi en az 6 ne demek? 6'dan başlar, 7 olur, 8 olur. Çünkü en fazla zaten kümenin kendisidir. 8'in 9'u kombinasyonu diye bir şey mevcut değil. 8'in altılısını aldım. Artı dedim. 8'in 7'lisi yaptım. Artı dedim. 8'in 8'lisi yaptım. Bu benim için A olsun, tamam mı? Buna A dedim. Buraya da B diyelim. En fazla 5 elemanı ne demek? Sıfırdan başlarız 5'e kadar. Yani 8'in sıfırlısı, 8'in birlisi, 8'in ikilisi, 8'in üçlüsü, 8'in dörtlüsü ve 8'in beşlisi. Hepsini yazdık, tamam. Buraya da B diyelim. Ben yukarıda ne gösterdim? N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, nokta nokta nokta, n'in n'lisine kadar olan ifadelerin toplamı 2 üzeri n'di. Burada da bu yok mu? Bak 8'in sıfırlısı, birlisi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, hepsi var. Demek ki sana burada hepsini hesapla demiyor da aslında 2 üzeri 8'i bul. Yani bunun 256'ya eşit olduğunu bil ve yaz diyor soru. Bu kadar basit bir taşırım. Haydi geçelim örnek 3'e. Örnek 3'te de Z ve Y kümeleri boş kümeden farklıdır diyor. SZ, S demek bu kümenin eleman sayısı demek, tamam mı? SZ eksi 2 bölü 4 eşitmiş SY artı 6 bölü 6'ymış. Olmak üzere Z kümesinin alt küme sayısı Y'nin alt küme sayısının 4 katıdır. Şimdi ben Z kümesinin alt kümesine, hatta bunu kırmızıyla yazalım arkadaşlarım. Tamam mı? Çözümlerimiz kırmızıyla olsun. Z kümesinin alt küme sayısına, yani şöyle diyelim eleman sayısına x diyelim. Y kümesinin, hatta x demeyelim çünkü buraya da y demek zorunda kalacağız. Karışacak. Z kümesinin eleman sayısına A, Y kümesinin eleman sayısına da B diyelim. Tamam. Şimdi alt küme sayısı Z'nin 2 üzeri A olur. Bunun 4 katıysa 4 çarpı 2 üzeri B olacak. Bakın şuradan 2 üzeri A eşittir 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri B ifadesi oluyor. Buradan da hani üslü sayılarda toplamada 2 üzeri 2 artı B yapıyorduk ya. A eşittir 2 artı B geliyor. Tamam, bak bunu kullanacağız. Daha sonra şu ifadeleri de kullanalım. Yani A eksi 2 bölü 4 eşittir B artı 6 bölü 6. Şimdi A yerine 2 artı B yazıyorum. 2 artı B eksi 2 bölü 4 eşittir B artı 6 bölü 6. Bunlar gider mi? Gider. İçler dışlar yapalım. 6B eşittir 4B artı 24 ise 2B buradan 24'tür. B de 12'dir arkadaşlarım. B 12 ise A'yı ne bulacağız? 2 fazlası 14. Bana bunların ikisinin toplamını soruyor. Hop 26 diye buldum ve işaretledim. Geçtim. Yazdım geçtim. Tamam. Kümelerimiz bu kadardı. TYT'miz bu kadardı. Geçelim AYT'ye. AYT'den de limit konusunu işleyeceğiz. Sağdan ve soldan yaklaşma ve limit tanımı. Şimdi arkadaşlarım limitle ilgili hani Google'a yazarsanız limit nedir ya da YouTube'a yazarsanız limit nedir diye muhtemelen sizin karşınıza Aşil paradoksu diye bir paradoks çıkacak. Şimdi Aşil paradoksu nedir? Aşil'le bir kaplumbağaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bunların yarışını konu alan bir hikayeydi. Şimdi Aşil bir neydi? Kral mıydı neydi artık hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi.
Bu kendine güvenen bir arkadaşımız, tamam mı? Kaplumbağa da yavaş ve emin adımlarla gidiyor. Her zamanki gibi tavşan ve kaplumbağa yarışındaki gibi. Yani Aşil'i tavşan gibi düşünebilirsiniz. Aşil kaplumbağaya izin veriyor birazcık önden başlasın diye. Daha sonra kaplumbağa yol alıyor biraz. Aşil de arkasından başlıyor. Şimdi burada hikayemiz şöyle başlıyor pirdaşlarım. Aşil yani kaplumbağa her ilerlediğinde Aşil de kaplumbağanın arkasından ilerliyor. Kaplumbağa ilerliyor, Aşil ilerliyor, kaplumbağa ilerliyor, Aşil ilerliyor. Matematiksel olarak ama günlük hayatta değil bu. Matematiksel olarak diyorlar ki, hani bu paradoksu yazan kişiyi biliyordum da unuttum. Matematiksel olarak Aşil kaplumbağayı hiçbir zaman geçemez. Bunu da limit kavramına dayandırıyor. Limit de zaten yaklaşım demektir. Yaklaşık değer bulma demektir. Yani bir nokta bir noktaya, yani mesela bir noktaya sonsuz sonsuz kere yaklaşırız ama o noktanın tanımlı olduğu değere bir türlü yaklaşamayız. İşte Aşil'in de kaplumbağaya yaklaşıp sonsuz küçüklükte yaklaşıp onu geçememesi gibi limit kavramını bu şekilde açıklıyorlar matematiksel olarak. Tabii ki günlük hayatta Aşil basar geçer. Tamam mı pirdaşlarım? Bu şekilde. Şimdi neydi limit? Yaklaşım demekti. Bir fonksiyonda limit incelemesi sağdan ve soldan yaklaşmak olmak üzere iki tane adımda yapılırmış. Şimdi şu aşağıdakileri bilgilerimizi okumadan önce ya da okuyalım bakalım. Ne diyor? Limit bulunurken bir fonksiyonun limiti alınan noktada tanımlı olup olmadığına bakılmaz. Tamam. Bu birinci öncülümüz. İkincisi de grafiğin sıçrama noktalarında limiti yoktur. Tamam. Bak önemli olan kavramlar tanımlı ve sıçrama noktaları da. Tamam mı? Bir de limiti yoktur. Bu. Üç tane önemli kelimemiz var. Hadi üste bakalım. Şimdi pirdaşlarım benim. Biz fonksiyonlarda, grafiklerde özellikle limit incelerken apsiste yani x eksenindeki noktalara bakarız. Yani mesela burada ne? Eksi 4. Burada ne? 2. Burada ne? 7. Bu noktalarla bizim işimiz var. Y ile çok işimiz yok, tamam mı? Şimdi ben bu eksi 4 noktasını, hatta bakın limitte nasıl yazılır? Şöyle bakın. Limit mesela eksi 4'e yaklaşacağım ya. Limit x eksi 4'e giderken fx fonksiyonu. Benim buradaki limiti inceleyebilmem için yukarıda da denildiği gibi sağdan ve soldan yaklaşım yapmam lazım. Peki nedir bu sağdan ve soldan yaklaşım? Bunu ikiye ayırıyorum. Bakın. Soldan yaklaşım şudur. Limit x eksi 4'e soldan fx. Sağdan yaklaşım da şudur. Limit x eksi 4'e sağdan yaklaşım fx. İşte bu iki değer aynı ise pirdaşlarım, yukarıdaki limit x eksi 4'e yaklaşırken ki fx'in limiti vardır demek. Tamam mı? Ama bunların değerleri farklı çıkıyorsa, yani ikinci öncüldeki sıçrama noktaları ise Burada limit söz konusu değildir diyeceğiz. Örneğin bakın burada limit var mıdır yok mudur? Şimdi limitin soldan yaklaşım kavramı şu. Bu noktaya yaklaştığımız noktadan küçük noktalarla yaklaştığımız noktaya büyüyerek gitmek. Bakın mesela eksi 4'ten küçük noktalar ne var? Eksi 10 var değil mi? Eksi 10 getirdim mesela örneğin şuraya geldi. Eksi 7 var mesela, tamam mı? Buraya geldi. Eksi 5 var. Nereye geldi? Buraya geldi mesela. Ondan sonra eksi 4'e geleceğiz. Yani küçülerek gideceğiz biz eksi 4'e. Pardon, büyüyerek gideceğiz, tamam mı? Eksi 4'ten küçük değerlerle büyüyerek gideceğiz. Bu noktaya yaklaştığımızı farz ediyoruz. Tam yaklaşamıyoruz. Zaten limit bir yaklaşma demek. Tam o değeri alamıyoruz. Tam değeri alsaydık fonksiyon olurdu bu. O zaman eksi 4'e geldik. Yani 0 olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü x eksenindeki noktaların ordinatı yani y'si 0'dır pirdaşlarım. Bunun 0'a geldiğini düşünelim. Tamam. Sonra sağdan da bu eksi 4'ten büyük değerlerle eksi 4'e yani buna küçülerek yaklaşmak. Mesela buradaki 0, 1, 2, 3 gibi gibi. Tamam. Eksi 3 değeri mesela. Buralar 0 olmaz pardon. Bu gitti. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 gibi. Tamam mı? Düşünün. Bu şekilde yaklaştım. Yine sıfıra geldim. Yani bakın şöyle düşünün. Her seferinde böyle çizgiler çizgiler yapmayın. Zaten uzun olur. Buraya da yazalım 0. Demek ki bunun limiti varmış ve sıfırmış. Aynı çıktı çünkü. Eğer ki bir tanesi farklı çıksaydı zaten limiti olmayacaktı. Bakın soldan yaklaşmak demek alttan gelmek demek. Sağdan yaklaşmak demek böyle gelmek demek. Tamam mı arkadaşlarım? Sol, sağ, sol, sağ bu şekilde. Peki aynı şekilde sıfır noktasına bakalım. Sıfır noktası bu nokta. Şuraya gideceğiz. Bakın sıfır noktasına soldan yaklaştım. Hop sağdan yaklaştım. İkisi de nereye gitti? 5 noktasına gitti. O zaman diyeceğiz ki limit x sıfıra giderken fx'imiz 5'miş. İşte bu kadar. Tamam. Böyle. Daha sonra 2 noktasına geldim. 2 noktasında soldan yaklaştım. 6'ya gitti. 2 noktasında sağdan yaklaştım. 5'e gitti. Aha. O zaman diyeceğim ki limit x 2'ye yaklaşırken fx koskocaman bir yoktur. Tamam. Çünkü iki nokta farklı yerlerde. Soldan yaklaştım. 6 oldu. Sağdan yaklaştım. 5 oldu. 7 noktasına bakalım. Soldan yaklaştım. Böyle oldu. Sağdan yaklaştım. Buradan oldu. Demek ki buraya hani 0, 7 diyelim. Mesela pardon. Şöyle çok özür diliyorum. Şöyle silebiliriz. Ay silemedik. Heh. Tamam. Şöyle yapalım. Bir taşlarım benim. Limit x 7'ye giderken fx eşittir 0'mış yine. Tamam. Bu şekilde. Aynı eksi 4'teki gibi. Çünkü bunlar tam x ekseninin üzerindeki noktalar. Haydi bakalım geçelim aşağıdaki konumuza. Aşağıda da hani yukarıda yazmıştık ya sıçrama noktası ve tanımlı olup olmadığına bakma. İşte hani tanımlı olmayan noktalarda da limit vardır. Mesela bir sürekliliğe geçeceğiz, türeve geçeceğiz. Tanımlı olmayan noktalarda sürekli değildir. Ya da sürekli olmayan noktalarda Türevli değildir. Aynı zamanda tanımlı olmayan noktada türevli değildir diyeceğiz. Ama limitte böyle şeyler söz konusu değil. Limitte sadece sıçrama olmasın yeter. Tamam. Onun dışında bütün hepsinde her şeyde limit vardır. Örneğin normal bir grafik y eşittir fx. Bu A noktasına soldan yaklaştık. Kırmızıyla yaklaşalım gözüksün. Soldan yaklaştık. Z'ye geldi. Sağdan yaklaştık. Z'ye geldi. O zaman diyeceğiz ki limit x A'ya giderken fx'imiz z'dir diyeceğiz. Tamam. Burada soldan yaklaştım y'ye geldi. Bakınız y'de tanımlı değil. Sağdan yaklaştım yine y'ye geldi. Y'de tanımlı olmamasına rağmen diyeceğiz ki limit x a'ya yaklaşırken yani a'nın değeri burada y'dir diyeceğiz. Örneğin tamam. Ama mesela üçüncü grafiğimize geleceğiz. Burada limit soldan yaklaşırken y, burada limit sağdan yaklaşırken z olduğu için burada bir limit söz konusu değil diyeceğiz. Yok diyeceğiz. Tamam. Çünkü iki limit farklı noktalarda. Okey. Haydi bakalım geçelim. Limitle ilgili sorumuzu da çözelim. Şimdi burada pirdaşlarım benim bir sürü nokta var. Bunları limitlerini sizinle birlikte inceleyelim. Şimdi eksi 8'deki limiti bak soldan yaklaştım sağdan yaklaştım. Buradaki limiti sıfırdır değil mi? Yukarıdaki örneklerdeki gibi. Eksi 6 noktası. Eksi 6 noktasına soldan yaklaştım. Bakınız sağdan yaklaştım. Nereye gitmiş bilmiyorum. Herhangi bir noktaya gitmiş. Ama limiti var mı? Var. O zaman buraya var diyeceğim. Şu nokta soldan yaklaştım buraya geldi. Sağdan yaklaştım buraya geldi. Var mı? Var. Ondan sonra eksi 2 noktası. Şimdi eksi 2 noktasına soldan yaklaştım. Bakın buradan yaklaştım. Nereye geldi? Eksi 4. Eksi 2 noktasına sağdan yaklaştım. Nereye gitti? 6. He, o zaman diyeceğim ki bu eksi 2 noktası benim için sıçrama noktasıymış. Burada limitimiz kat'i surette yokmuş. 0 noktasına geldim. 0 noktası bakınız soldan yaklaştım. Bakınız sağdan yaklaştım. Aha da bu noktaymış. Demek ki 0 noktasında da neymiş? Limitimiz varmış. Anlaşıldı değil mi arkadaşlarım, pirdaşlarım? Bu şekilde inceliyoruz. Soldan sağdan, soldan sağdan. Haydi bakalım 1'e bakalım. Şimdi 1'de de soldan yaklaştım. Nereye geldi? Aha da şuraya. Sağdan yaklaştım. Nereye geldi? Aha da şuraya. O zaman 1'de de diyeceğiz ki limit yok. 2 noktası soldan yaklaştım. Sağdan yaklaştım. Aynı noktaya geliyor mu? Geliyor. Burada var. 3 noktası da yine eksi 8 noktası gibi pirdaşlarım. Aynı zamanda şuradaki nokta gibi soldan yaklaştım, sağdan yaklaştım. Burada da limitimiz var. 4 noktası soldan yaklaştım buraya, sağdan yaklaştım buraya. Burada da limitimiz var. 6 noktası soldan, sağdan. Burada da limitimiz var. Ondan sonra 7 noktası soldan yaklaştım buraya.
Gidiyor. Yani şurada bir yere gidiyor. Sağdan yaklaştım. Burada bir yere gidiyor. He, o zaman burada da sıçrama noktası var diyoruz. Ve burada da limitimiz yok diyoruz. Yok olanları böyle kutu içine alalım, karışmasın. 8 noktası. 8 noktası önemli bir nokta. Niye? Çünkü bunun sağdan yaklaşacağım herhangi bir değer yok. Sadece soldan yaklaşabiliyorum. İşte bu tür durumlarda da yine limitimiz bu noktadaki değerdir. Tamam mı? Aynı bunu fonksiyon gibi düşünebilirsiniz. Burada da limitimiz vardır diyoruz 8 noktasında da. Umarım bu limit kavramımız anlaşılmıştır pirdaşlarım. Bir sonraki videoda da limitle ilgili özellikler, işlemsel özelliklere bakacağız inşallah. Tamam. Haydi geçelim bakalım dikdörtgene. Artık geometriye bir geçiş yapalım değil mi? Haydi. Şimdi karşılıklı kenar uzunlukları eşit ve bütün açıları da 90 derece olan dörtgene dikdörtgen denir. Bunu gösterelim. Bir de şurada ne demiş? Paralel kenarın tüm özellikleri dikdörtgen içinde geçerlidir. Paralel kenarın nasıl özellikleri vardı? Karşılıklı kenarları eşitti değil mi? Bakın karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Bu sağlıyor. Paralel kenarın nasıl özelliği vardı? Şu karşılıklı şu açılar birbirlerini 180'e tamamlıyordu. Burada ne demişti? Bütün açıları 90 derece. Doğru. Paralel kenarın nasıl özelliği vardı? Şu karşılıklı açıları birbirlerine eşit miydi? Eşitti. Bu da doğru. O zaman tüm özellikleri taşıyorsa dikdörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır diyebiliriz. Tamam mı? Yani dörtgenler arasında geçiş önemli. Şimdi ya sizin için çok önemli değil de bunlar hani ortaokul kazanımları olarak geçiyor genellikle. Yani dikdörtgeni yamuğa, pardon, paralel kenara benzetme, karenin bir özel dikdörtgen olduğunu söyleme. Hani onlar için geçerli. Sizin için çok fazla soru çözmenize yardımcı olan elementler değil bunlar. Şimdi şöyle gösterelim bir de bunu. Hop, köşegenlerini de çizelim dikdörtgenin. Köşegenleri bu arada 45-45 ayrılmaz. Karedeki gibi değildir, tamam mı? Ama sadece şunu bilin. Şu köşegenlerin tamamı birbiriyle aynıdır. Tamam. Haydi geçelim bakalım. Çünkü birbirlerini ortalar, tamam mı köşegenleri? Şimdi bunun iki tane şablon dikdörtgeni niye çizdim? Çünkü bunda burada özellik göstereceğim. Bakınız eğer ki böyle sorular görürseniz. Bakın. Çünkü burada da soruları yazdık. Şimdi şu A, bu B, bu C, bu da D olsun, tamam. Eğer ki böyle bir dikdörtgen görüyorsanız. Bunlar köşegen olmayabilir, tamam mı? Ne yapıyorsunuz? A'nın karesi artı D'nin karesi, B'nin karesi artı C'nin karesi diye hop bir tane özelliğimizi hatırlıyorsunuz. Tamam mı? Bu soruyu böyle çözeceksiniz. Yani bir tane X var. Bu karşılıklı kenarların uzunlukların kareleri toplamı birbirlerine eşit gibi düşünebilirsiniz. Bunu şöyle de sorabilir. Bak böyle. Tamam. Hop. Bunu böyle. Bunu da böyle. Mesela buraya A diyelim. Buraya D diyelim. Buraya C diyelim. Buraya B diyelim. Burada da nereyle nere? Bak bunu yukarıya doğru katlamış gibi düşün. Tamam mı? Bak şunu şöyle düşün.
Böyle yaptık, böyle yaptık. Bu D oldu. Bu da C oldu. Tamam mı? Ne yapıyoruz o zaman? A ile C'nin toplamı şöyle. Hatta öyle mi yaparız? Yok. Burası C olur. Burası D olur. Yukarıya doğru. O zaman A ile D'nin kareleri toplamı A kare D kare C kare ile de B karenin toplamı olur. Tamam mı? Bak A kare ile D kare yani çapraz yapacaksın. C kare ile B karenin toplamına eşit. Anlaştık mı? Bence gayet iyi anlaştık. Tamam. Şöyle. Haydi bakalım. Şimdik geçelim bakalım sorularımıza. Dikdörtgende açı soruları. Şimdi ilk sorumuz açı sorumuz. Bakalım ne yapacağız? Şimdi burası ile burası eşitmiş. X'i soruyor. 30-20 derece. Hadi bakalım. Şimdi pirdaşlarım şöyle bir tane kırmızı çizgimi çizdim. Şimdi bununla bu birbirlerine eşit olması gerekiyor değil mi? Çünkü ikisi de köşegen. Tamam. O zaman bakınız şurada şöyle şununla çizelim. Şurada bir ikizkenar üçgen yakalamış olmamız gerekiyor aynı zamanda. Yani ben yakaladım, sizin de yakalamış olmanız gerekiyor. Şimdi o zaman şimdi burası 30, burası kaç? 60 derece. Başka ne yapabiliriz bakalım. Burası 30 ise şurası da 30 olur. Burası 50 ise burası da 50 oldu. Burası 60'tı ya. Şimdi Z'den gidersek burası 30'dur. Burası da 30'dur. O zaman burası da 60'tır. Şimdi 50, 50, 100. 180'den çıkarttım 80. O zaman aha da buraya kaç kalıyor? 20 kalıyor. Hatta şöyle de yapabilirdik. Burasının tamamı 90 derece. Evet. 20, 50, 70. Burası da 90 olur. Neydi? Roket kuralından bunu üçgenlerde gösterdim ya da dörtgenlerde gösterdim diye hatırlıyorum. Haydi bakalım ikinci sorumuza geçelim. Aha, şimdi Öklid'i hatırlıyor olmanız lazım. Bu arada bakın geometri birbirleriyle yani özellikler birbirleriyle iç içedir. Tamam, yani dörtgen sorularında üçgenin özellikleri kullanılır. Üçgende atıyorum çemberde çember kullanılır. O yüzden geometri sorularını yapabilmeniz için tüm hepsine vakıf olmanız gerekiyor pirdaşlarım benim. Ama matematikte genellikle öyle değil. Şimdi şöyle 4, 12. O zaman burayı Öklit'ten, hani Öklit neydi? Dikten dikti. 48 kökü 4 kök 3'tür. Bu şekilde bulabiliriz. Daha sonra x'i nasıl bulacağız? X'i de şöyle bulacağız tabii ki. X ile 4 kök 3'ün kareleri toplamı yani 48 eşittir 12 ile 4'ün kareleri toplamı yani 16 artı 144. Ne yaptı? 160. Çıkartırsan kaç yapar 160'tan 48'i? 112 yapar. X kare eşittir 112. Peki bu 112'nin karesi nedir? 3'e bölünen bir arkadaşımız değil. 4'e bölünebiliyor. 4'e bölünürse kaç gelir? 8, 32, 34 gelir. Yok pardon. Hadi bölelim ya. 4'e böldüm 2, 32, 8, 28 geldi. Bir tane daha 4'e bölünse 4 kök 7 mi gelir? Evet, 4 kök 7. X'imiz 4 kök 7 geldi. Bir taşlarım inanmayan hesaplar. Tamam. Haydi bulduk. Geçelim. Şimdi şu tar alanı. Alan sorularını da geçebiliriz. Dikdörtgen. Ha, bu arada şunu göstermedim ya. Şunu da geçelim. Dikdörtgende çevre ve alan. Şimdi neydi? Şunlara AA dersem, şunu da hemen göstereyim. Çevresi dikdörtgenin 2A artı 2B. Yani belki de çok kolay olduğu için unuttuk. Alanı da iki kenarının çarpımıdır. Tamam. Bunu unutma. Hadi bunu kullanarak bunları yapalım. Şimdi bakın. 12, burası 12, 24. O zaman buraya 24 diyelim. Eşitti çünkü bunlar birbirlerine. O zaman bakın burada bir kelebek görelim. Kelebek, kebelek görelim burada bir tane. Hop bak şuradası bir kelebek. Çizdik. Burası bir kelebekse şimdi al bu siyah kalemi. 12, 24. O zaman bakın şuraya kadarki olan kısım A ise burası 2A olacak. Yani 2 katı. Ama biz şöyle yapalım. Şurası 2A olsun. Tamamı 4A olsun. Biz şuraya A diyelim. Buraya 3A diyelim ki şu E noktası köşegenlerin kesim noktası ya, eşit ayırması lazım. Yani bölülerle uğraşmamak için yaptım bunu. Daha sonra diyelim ki üçgenlerden hatırladığımız bilgiye dayanarak yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranına eşittir. Formülünü de biz çıkartmıştık. Mesela buraya S dersen buraya 2S, buraya da 3S diyebilirsin. Şimdi burası 3S ise pirdaşlarım benim. Burası 3S ise burası da 3S olması gerekiyor. Sonra şöyle diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da 2B diyelim. 2B 2S ise B'nin 1S olması lazım. 3S yaptı burası. O 12 birimlik 3S ise 12 birimliğin de 3S olması gerekiyor. Demek ki buraya 2S kaldı. Okey to. Şimdi bana 2S'lik birimi soruyormuş. Ben peki S'i nasıl bulacağım? 3S'imiz 16 çarpı 12 bölü 2'den 2 kenarın çarpımı bölü 2'den hop 1 6 96 geliyor. 96 3'e bölünür çünkü rakamları toplamı 15'tir. Böldüğün zaman S'i 32 bulursun. 2S'i de aha da buradan 64 birim kare bulursun. Tamam. Dördüncü sorumuz yani son sorumuza geçelim ve videoyu bitirelim. Şimdi Z noktası köşegenlerin kesim noktasıdır. Bakın bu A, bu da A üstü. Geometride pirdaşlarım A üstü noktası diyorsa bu bir katlama sorusudur. Tamam. Yani o nokta oraya gelmiştir yeni noktasına. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Burası 90 derece ise burasının da 90 derece olması lazım. Çünkü aynı açı taşınacak. Burası 8 ise tamamının da 8 olması lazım. Demek ki burası 8x. 8 eksi x. Şimdi Z noktamız köşegenlerin kesim noktasıysa şu ikisinin birbirlerine eşit olması lazım. Çünkü dikdörtgende köşegenler birbirlerine ortalardı. Tamam. Şimdi bakınız şu ikisi de birbirlerine eşit mi? Eşit. Çünkü aynı açı katlanıyor. Demek ki bakınız burada şöyle bir dış açıortay teoremini görmüş olmanız gerekiyor. Bak şu bir dış açıortay teoremi. Şekli ters çevirirseniz görürsünüz, tamam mı?
Şimdi burada ne yapıyoruz? 1'in 2'ye oranı 8 eksi x'in 12'ye oranı yapıyorduk değil mi? 8x eksi x'in 12'ye 1'in de 2'ye oranı 1, 6. 8 eksi x 6 ise x'imizi de buradan ne buluyoruz? 2 buluyoruz. Pirdaşlarım benim. Evet. S küp artı Ç küp serisinin bir videosunun daha sonuna geldik pirdaşlarım. Buraya kadar dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum ve bir ricada bulunacağım. Kanala abone olup videoyu beğenip ve çevrenize de paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi bakalım diğer videolarda görüşmek üzere pirdaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hop.